Evet. Sıradan bir gündü. Bizim mahalle her zaman olduğu gibi kuru, bataklık, çamur, full kaya. Ne diyorsam ben de. Günlerden salı. Salı sallanır. Çarşamba çarşafa dolanır. Neyse, günlerden cuma. Mübarek gün. İt herifler yatıyor. Yatar. Din alemlerini olaya düşürecek, hayrete düşürecek şeyler bunlar. Ve kıpırtı üstüne kıpırtı. Kıpırtı üstüne kıpırtı. Bu, aman! Aman tanrım, Furkan'dan kıpırtılar geliyor.
O silahları.
Furkan nasıl kıpırdıyorsun? Ve coşkun gidiyor. Aman tanrım, orası gidiş öyle. Göremedi, kimse göremedi. Fırtına gibi gitti. Fırtına gibi gitti. Ve gitti gibi geliyor. Şimşek gibi geliyor. Şimşek gibi, barut gibi geliyor Coşkun. Etrafına barut saça saça geliyor. Ve olaylar bitiyor mu? Bitiyor mu? Ama bittiğini zannetmiyorum. Ve Furkan da gidiyor. Furkan'ın gittiğini kimse göremiyor. Nasıl gidiyor? Buna akıl sır ermiyor. Bu olaylar nerede oluyor? Nerede oluyor bu olaylar? Mevlana Mahallesi 12. Cadde. 12. Cadde İkbal Apartmanı 39'a 5. Bu olaylar burada. Perili Ev. Sinemalarda. Ve geliyor. Gözlerime inanamıyorum. Furkan da geliyor. Nasıl geliyor ama buna akıl sır ermiyor. İkbal Apartmanı'nda ne olaylar dönüyor. Aman tanrım. Akıllara durgunluk verecek bir şey. Saadettin Teksoy nerede? Çabuk gönderin bana onu. Ve aman tanrım, gözlerime inanamıyorum. Bir Coşkun bir Furkan derken artık kimse kalmıyor orada. Ve boş koltuk gözlerinizin önünde. Nasıl oluyor bu olaylar? Nasıl oluyor? Hepsi az sonra. Ve geliyorlar. Bu işi iyi yapıyorlar.
Biz bu işi iyi yapıyoruz ya.